Olur mu Olur kanalına hoş geldiniz. Bugün Tomb Raider serisinin beşinci bölümüyle karşınızdayız. İyi seyirler.
Lara! What the hell happened?
Evet, bir telsiz geldi Lara'ya.
This storm, it came out of nowhere. These clouds, they just surrounded the plane.
Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe.
All right. On my way.
Evet. Gene tuzağa yakalandık. Öteki nerede? Ama işlerini bitirdim. Tuzak falan fark etmez bize ya. İstemez yani. İp bulduk şu an. Bu ip sayesinde kulübeyi başlarına yıkacağım. Hop, cehennemin dibine gönderdim hepsini. Ama önce bir saklanmamız lazım. Yoğun ateş altındayım. Kaldı iki. Kaldı bir. Kaldı sıfır. Mouse'un orta tekerleğiyle atışı yaptım.
There's got to be a way up.
E ile çekiyorum. İşimi kolaylaştırdım. Oradan yukarı zıplayacağım birazdan. Aynı hareketi buraya da yapacağım. E ile çek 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 çektim. Şimdi gerilip zıplayacağım. Evet, tutundum. Şimdi devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Evet, buradan yukarı. Çok dikkatli bir şekilde sıçradık. Buradan cephaneli kaldık. İpucu arıyoruz. Bulamadık. Geldiğimiz yere geri sıçradık. Şimdi emin adımlarla ilerliyor Lara. Şimdi az önceki bulduğumuz ip, ipi kullanacağız.
That looks like a good spot to hook into.
Attık. Sabitledik. Bu şekilde karşıya geçeceğiz tırmanarak. İpin sonuna geldiğimizde shift'e basıp aşağı atlıyoruz. Buralarda dikkatli olmak lazım. Kapalı alanda karşımıza her şey çıkabilir. Cephaneliğimiz full. Evet, şimdi kapıyı çekip yerinden çıkaracağız. Çek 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 çek. Evet, çıktı.
F B I, open up!
Dediğim gibi kafalarlar çok tehlikeli bir oyunda. Yani karşınıza kurt, çakal, yamyam her şey çıkabilir. Dediğim anda kaymaya başladık. Evet.
I'm really glad you moved.
Akıl hocamızla görüşüyoruz.
You and me both, girl.
One moment they were fine, the next, there was this storm. It came out of nowhere.
It's not your
Şu karşıda mavi duman olan yere gideceğiz. Şimdi buradan aşağı inmemiz gerekiyor. Taktık. Aşağı. Son anda tutunduk.
This hut looks clear. We ain't gonna find anyone up here. You're probably right, but we got orders.
Bakalım kaç kişiler? üç kişiler. Yani üç okta işlerini bitireceğim.
I'm gonna head down and join the others at the plane. You keep checking these ruins.
Durmalarını bekliyorum. Sabit dururlarsa.
Yeah, I'll get right.
Birincisi gitti.
Get over here!
İkincisi gitti. Üçüncüsünde iki atışta Allah'ına kavuşturdum. O gitmemiş. Tamam, üç atışta, pardon, çok özür dilerim. iki dedik, üç oldu. Yani kusura bakmayın.
Anyone out there? Roth?
I'm here,
A kind of mortar and pestle.
Evet, Yagen diye bir alet bulduk.
Reyes.
Bu alet Japonya'da eski
What's your situation?
We followed a group of men to some kind of city.
zamanlarda böyle alternatif tıpta bitkileri ezmek için kullanılan bir araç.
Place is insane, Roth.
Bakalım bizim ne işimize yarayacak.
What the hell are they doing here?
Yani çok merak ediyorum ben de sizler gibi.
I don't know, and I don't think I want to know. Any sign of Sam or Whitman?
Nothing yet. Are you with Lara?
Yes. We'll be, uh, heading down the mountain soon to meet up with you.
Okay.
Bakalım burada başka atlayabileceğimiz bir yer var mı?
We'll try to get in a bit closer. Keep this channel open.
Sanırım tek burası var. Evet, gene son anda tutunduk. Evet, indik. Şimdi buradan yukarı çıkacağız.
There's the signal.
Çok dikkatli olmalıyız. Aşağısı uçurum. Şöyle bakalım aşağı doğru. Evet, shift'e bastık, aşağı indik. Şimdi kayadan yukarı doğru tırmanıyoruz.
Come on, we gotta get back.
Burada iki kişi var.
Up and let me finish.
Sessizce işlerini bitireceğim. Cehennemde görüşürüz. Geldik.
Help me out here!
Ya sen kaşındın. Çok güzel olay değil mi ya? İtliyorsun, aşağı uçuyor falan. Uçurum kenarında. Evet, gene Lara tırmanıyor. Aşağısı böyle vadi, uçurum. Yani aşağı atladık. Devam ediyoruz.
Bunu karşıya gideceğiz. Önce şurada bir şuraya gitmemiz lazım. Buralarda ipucu falan aray- arayacağız. Dediğim gibi şu an burada her şey çıkabilir. Yani sağımıza solumuza çok dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Bu serinin dördüncü bölümünü ilk kez seslendirme yapmıştım. Bu ikinci. Yani günden güne daha iyi olacağını umuyorum. Sizlerin de desteğiyle beraber. Buradan tırmanıyoruz. Burada bir kamp ateşimiz var. Bakalım yeni skillimiz var mı? Evet, yeni bir skillimiz açılmış. Yeni bir skillimiz var. Bakalım. Silahla ilgili bir geliştirme yapabiliyor muyuz? Hayır. Hayatta kalmaya bakalım. Evet, hayatta kalmayla ilgili bir skillimi master seviyesine ulaştırmış bulunmaktayım. Bir yükseltme yapabilirim. Yani yükseltmeler zaten yapılmış. Bakalım diğer silahlara yapabiliyor muyum? Şu buna da yapılmıyor. Mesela yükseltmeyi sonra yaparız. Çok mühim bir mesele değil. Şimdi bu yıkık dökük harabe olan eve ilerliyoruz.
It's part of Yamatai.
İlk yapmamız gereken şey pencereyi kapatıp rüzgarı engellemek. Bunu yaptıktan sonra çok hızlı olmalıyız. Çünkü pencereler gerçekten rüzgara dayanıksız. Hani malum yıkık dökük ev olunca. Şimdi bu makara yardımıyla asansör gibi olan şeyimizi yukarı kaldıracağız. Evet, dediğim gibi pencere açıldı. Çok hızlı davranmalıyız. Şimdi buradan karşıya atladık. Şimdi rüzgar yardımıyla şu karşıdaki beyaz gibi olan tahtaya atlamamız gerekiyor. Evet, sonunda atladık. Şimdi ipucunu almaya gidiyoruz.
Beautiful. Was this part of a larger complex of ruins?
En az bir yirmi kere denemişizdir atlamayı. Evet. Yavaşça kaldırıyoruz. Evet. Evet, ipucunu bulduk. Devam ediyoruz. Gerçekten şu asansör muhabbetine çok vakit kaybettim. Yani dediğim gibi en az yirmi kere denedik. Tekrar bir kampımızı kontrol edelim. Gene yeni bir skillimiz aktifleşmiş. Bakalım silah. Silah kapalı. Hayatta kalmada yeni bir skill açtık.
Hemen bir yükseltme yapalım. Bakalım okumuza yükseltme yapabiliyor muyuz? Evet, yaptık. Okumuzun son bir yükseltmesi kaldı. Onu da yaparsak yayımız full artı full hale gelecek. Evet, geldiğimiz mağaralardan geri dönüyoruz. Umarım dönüşte karşımıza kurt falan çıkmaz. Evet. Meşalemizi yaktık. Sessizce ilerliyoruz. Şimdi hedefimiz şu mavi olan yere ilerlemek. Mavi duman olan yere. Mouse'umuzun orta tekerleğiyle atışımızı yaptık. Sabitledik. Son anda tutunduk. Hep böyle fantezilere giriyoruz. Hep buradan herhalde koşarak atlayabiliriz. Evet, atladık. Yükseltme için puan topluyoruz. Şimdi buradan karşıya okumuzu attık. İpi sabitledik. Şimdi karşıya doğru atladık. Buradan tahtaya tırmanacağız. Tahtaya tırmandıktan sonra bir ipucu daha bulduk.
It is time for me to leave.
Evet, son bir adım kaldı.
I have to get over there.
Evet, o son adımı da an itibariyle gerçekleştiriyoruz. Hadi Lara, hadi kızım. Hadi kızım. Sen yaparsın bunu. Sen hayatımda gördüğüm en güçlü kızsın Lara. Evet, Lara son anda tutundu. Keşke gerçek hayatta da böyle kızlar olsa ya. Ne kadar güçlü değil mi? Evet, devam ediyoruz. Yeni ufuklara, yeni limanlara yelken açıyoruz.
Devam ettik. Yükseltme için gene puan biriktirdik.
Hey, Lara. Roth told us about the plane.
Bir telsiz geldi.
Don't worry, there's gotta be another way off this rock, right?
I hope so. Any sign of Sam?
Yeah, we tracked her to some old Japanese palace.
I don't like the sound of that.
Hey, don't worry, she's probably just, uh, sightseeing.
You're a terrible liar, Alex. You have to be careful in there.
Evet, devam ediyoruz.
Good luck.
Bakalım kamp ateşinde yeni bir skillimiz yok. Yükseltme için iki yüz elli puana ihtiyacımız var. iki yüz on altı puan oldu. Devam ediyoruz. Yine tapınak gibi bir yerdeyiz.
These ruins predate the Kofun period.
Evet, kaldığımız yerden devam.
Pilgrimage. A queen. Himiko?
Evet, ilerliyoruz.
Incredible.
Bu adam kim ya?
Captain Jessup?
Aa, pilot.
Oh my God!
Pilot. Pilotumuz ölmemiş miydi ya diğer bölüm? Adi herifler ya. Pilotumuzu yakarak can verdi. Seninle görüşeceğiz oğlum, görüşeceğiz. Sen rahat ol.
Bak bundan sonra sana civciv olmaz. Böyle boynuzlu bir hayvan bulalım oğlum. Daha yakışıklı olur.
Senin o bıyığını...
Allah'ım, esir düştüğümüz yere bak ya. Ya insan gibi muamele yapsanıza be kardeşim. Hadi Lara, hadi kızım. Yapabilirsin. Hadi Lara. Hadi kızım. Orada bir bel kırılması yaşandı.
Bir dakika dur, bir dakika. Tamam kardeşim benim, tamam.
Kuzey ne yap? Tamam tamam lan geç geç şöyle geç.
Kırarım belini.
Abi kusura bakma kusura bakma gel.
Kırdırma belini.
Yeah.
Ya şu iki çocuk babası adamdan ne istediniz ya?
Bak ama çoluk çocuk babası lan amına.
Kim çıkışı nereden bulabileceğiz? Buradan ilerleyelim. Şu çıkışı bulmamız lazım. Gerçekten insan şurada on saniye dayanamaz.
Üstümde kurduğun edepsiz baskıya dayanamam.
Şuna bak ya. Bu, bu farklı bir yaratık.
Evet, dikkatlice ilerlememiz gerekiyor. Evet, yeni bir cephanelik bulduk. beş mermi. Evet, ilerliyoruz. Sağımızda solumuzda hep cesetler.
I hope this thing still works.
Cesedin silahını aldık. Yeni bir silahımız var. Pompalı. Evet, kırdık.
Here somewhere. I heard something below. The Guardians will kill us. Let's get the fuck out of here before they find us.
Evet, bir konuşmalar, bir sesler geliyor.
They're looking for me.
Sanırım çıkış buradan. Çok farklı bir yere geldik. Domdom kurşunuyla uçurdum hepsini. Gel sen gel. Gel. Gel de kaçamıyoruz. Gel gel. Gel hop. Güm.
Zor lan kaşınıyorsunuz.
Ne yapmamız gerekiyor ya? Abi durun be kardeşim ya. Okun. Evet, okla çektik.
Hey, what the hell's going on down there?
Evet, kapıyı kırdık. Acilen buradan uzaklaşmamız lazım.
What the hell is that thing?
Her an her şey olabilir. Şu, şu domdom kurşunu en mantıklısı. Şuradan cephaneliğimizi alalım. Okumuzu yükseltme yapalım. Gözümüz aydın. Okumuz artık son seviye. Evet, buradan. Evet, yeni bir çıkış bulduk. Hava çok rüzgarlı.
Gene bir macera. Sakince binanın kenarından devam edeceğiz. Evet. Yükseklik korkusu olanlar için harika bir yer. Gerçekten. Tam aradıkları yer, böyle terapi gibi bir yer. Evet, devam ediyoruz. Hadi Lara kızım. Sen nelerin üstünden geldin? Bunun mu gelemeyeceksin Lara ya? Lütfen. Senin için bunlar çocuk oyuncağı almış artık. Şimdi buradan karşıya atlamamız gerekiyor. Evet, tutundu Lara. Evet, buradan
Can't get this thing open.
bir dışarı çıkıyoruz, bir içeri atlıyoruz gerçekten.
Wake up! It's no good. Take her out. We're going around.
Ama ama bunlar oktan anlamıyor. Bunlara bam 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 silah döşeyeceğim.
Let's see if we can get around
Gel şuraya, gel. Gel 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 gel. Gelme. Vay.
Yeah, keep running!
Oğlum bir durun. Uf, tek mermiyle kafa beynini dağıttım. Dur, sana da gelecek sıra. Hop, sana da geldi. Şimdi bakalım burada ne yapmamız gerekiyor.
The way out of here was right below them.
Cephaneliğimizi aldık. Uf. İşte böyle. Cehennemde görüşürüz. Şimdi bakalım burada ne yapacağız. Önce bir şunu açalım. Kapatalım tekrar. Bir saniye şöyle yapalım. Şunu çekelim. Çektikten sonra şunu aç, şunu açalım. Buradaki amaç büyük çanı düşürmek. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Ya da kaç denemede başaracağız? Evet.
Şimdi diğer bloğu da kırıp büyük çanla yere düşüreceğiz. Yani büyük çanı yere düşüreceğiz. Şimdi sırada şu blok var. Önce bunu bir çekelim. Çektik. Şuradaki pencereyi açacağız. Evet. Açtık pencereyi. Hadi. Hadi kır şunu. Tekrar çekelim. Hadi vur şuraya.
Up there! She's on the second floor!
Evet. Şuraya da domdom kurşunuyla ateş edelim. Ya bir seçemedik ki silah. Ya sen nereden geldin? Evet bu gitti. Gel sen de gel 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 gel. Gel sen de. Nerede öteki? Bir bitmediniz vallahi ya. Lan bu kaç canlısın oğlum sen? Bir ölmedin.
Shit! I've got to get out of here. That bell should do it.
Bunu, bunu nasıl düşüreceğiz buradan ya? Bakayım okla da çekemiyoruz ki. Şöyle yapalım. Şu pencereyi kapatalım. Umarım bu sefer bu taktiğimiz işe yarar. Şu oku alalım. Evet aldık. Şu çanı kendimize çekelim. Böyle bir vurmayı deneyelim. Umarım olur. Sonra şurayı açalım. Şunu çekelim. Belki şu karşıdaki pencereleri tamamen yıkarsak rüzgarın yardımıyla şu çan da düşmüş olur. Olmuyor. Şunu da bir açalım.
Çekelim kendimize doğru. Evet. İşte bu kadar. Ama başımıza bir şey gelmesi olmaz ya. Tam işi başardık diyoruz. Gene her şey baştan başlıyor. Oha. Biz bununla mı kapışacağız şimdi? Çok kötü oldu bu. Maceraya tam gaz. Maceraya tam gaz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, tutunuruz. Hadi Lara. Hadi kızım. Hadi Lara. Hadi kızım. Ayrıl da gel kızım.
Hadi Ayşe. Hadi Ayşe. Hadi kızım ayrıl gel. Ayrıl gel Ayşe. Hadi kızım. Hadi Ayşe. Kim bu Ayşe? Ne Ayşe?
İşte bu kadar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz bu köprüyü atlayacağız ya. Bu köprünün başına bir şey gelir. Demeye kalmadı. Aşağı uçtuk. Evet. Domdom kurşunu silahımızla bütün engelleri yıkacağız. Evet. Sonunda bir deniz gördük. Elini yüzünü yıka, bir rahatla, bir kendine gel. O kadar olayın üstüne çok iyi gelir.
Ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim, iyi mi? Ulan kaldırın şunu, kolonya falan dökün.
Roth, are you there?
Yok yok. Kolonya molonya gerek yok abi. Ben iyiyim.
Evet.
I'm heading towards the palace.
Gene bir konuşması.
Being held there too.
I'll catch up to you and we can go in together. Just when I thought things couldn't get any worse.
Yeni bir skillimiz açılmış.
What were those things in the monastery?
Silah gene kapalı.
They were dressed like Stormguard, and the sounds they made almost inhuman.
Hayatta kalma kapalı. Avcılık skilllerimizi açacağız.
Shit. Yourself, Lara. You sound like Dad.
Evet, yeni bir skillimizi açtık.
It's like they're the remnants of some lost civilization.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. altıncı bölümde kaldığımız yerden devam etmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Öpüyorum seni.